Sefacığım, sen benim antrenman yapma şeklimi biliyorsun. Video video diye tutturdun.
<laughs>
Antrenmanımız bir buçuk iki saat sürüyor. Hep senin yüzünden.
Ve yine ortalama bir spor yapan arkadaş için spor süresi nedir?
kırk beş dakika bir saat. Bir saati geçmemeli.
kırk beş dakika bir saatin içinde dinlenme süreleri set arası dahil mi?
Isınması, soğunması her şey dahil. Yoğunluk otuz beş kırk dakika, kırk beş dakika yoğun bir antrenman yaptıktan sonra başka bir şey yapmana gerek yok aslında. üç saat antrenman yapsan da kırk beş dakika içinde yapamadığını yapmaya çalışıyorsan zaten o iş olmaz. üç saate dört saate yayanlar ben tavsiye etmiyorum. Ben antrenmanımı konuşmadan kırk beş dakika bir saat içinde yapıp hiçbir şeyle ilgilenmeyip telefonla onunla bununla ilgilenmeyip kırk beş dakika bir saat içinde yapıp bitiriyorum. Sohbet ederek onunla bununla antrenman yapanlar var. Çok doğru bulmuyorum.
Ki biz seninle antrenman videosu yapıyoruz. O nasıl oluyor?
Ya o aslında yine antrenmanımızı tam yapıyoruz da arada o video çekmek için çıtırdan bir hem sohbet hem eğlence hem video. Yoksa yani ben o kadar uzun dinlenmelerle, o kadar uzun antrenman şeyleriyle kesinlikle işim olmaz. Hep senin yüzünden.